Umudumun bittiği yerde buldum seni. Gün var ki hiç görmemişim böylesini. Varoluşundan bir haber yaşadığım dünyamda, hiç bilmediğim bir mutlulukla karşıladım seni. Yalnızlığımın en ücra köşelerinde, kalbimin başa çıkamadığım yoksunluğunda, dört duvar arasına sıkıştırdığım bitmişliğimde, herkesten sakındığım sevincimle karşıladım seni. İçimde bastırdığım acılarımda, aydınlık nedir bilmez zifirlerimde, başımı kaldırıp gökyüzüne baktığımda, bir çocuk heyecanıyla karşıladım seni. Kimsesiz sokaklarda gezerken kimsesizliğimle, kimse görmezken bastırdığım benliğimi, göz göze geldiğimiz an tüm teslimiyetimle karşıladım seni. Güçsüzlüğümü gücünle yendim, umutsuzluğumu sevginle, mutsuzluğumu gözlerinle, zifirlerimi nurunla aydınlattım. Kaybolduğumu düşündüğüm anda sende buldum benliğimi. Sen gidersen kaybolurum, yokluğunla mahvolurum. Gitme sevgilim, kaybetmeyeyim benliğimi. Gitme nurum, döndürme aydınlıkları zifire. Koyma beni kimsesizliğime. Tam kurtuldum derken kayıp ettirme beni. Kalbimi sensizlikle sınama. Kal benimle. Sadece sev beni.